Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizlerle birlikte gta5 çekiyoruz. Bu ilk gta5 videom. Hoş. Bu ilk gta5 videom hani güzel bir izlenme hak ediyor bence arkadaşlar. Şimdi bir dakika bir evimize gidip gelelim. Evimiz of çok uzakta olsun. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte garip bir şey fark ettim. Şimdi böyle belki Türk Pro diye bir YouTuber var arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz YouTube'dan. Onun bir videosunda Kanlı Ev diye bir ev var. O eve gidiyor. Şimdi arkadaşlar ben o evi kaç gündür araştırıyorum. Sizin için araştırıyorum. Video çekmek için araştırdım. Ve o kanlı evi kaç gün araştırmasında buldum arkadaşlar. Atışınca bildiğin içinden kan çıkıyor. Şimdi şu evimizden şu arabamızı alalım, orada doğru gideceğiz. Fın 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 fın. Çekilin abi hayran. Çekil lan. Ya şimdi şu
I guess that's her.
Bu ses nereden geliyor? Ya niye benim eve doğru gidiyor? Ben onu kovalamayacağım. Evime gidiyorum ben. Hadi bebe. Müzik nereden geliyor ya? Ya evim lan. What the? Ne alaka? Ben onu yapmayacağım, yapmayacağım. Eve gidiyorum ben. Oğlum çok saçma, yapmayacağım. Oraya sanki bir yere girdik. Allah Allah. Ha, eve geldik. Şuradan arabamızı alalım. Şimdi kanlı eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan düz gidiyoruz. Buradan sağ dönüyoruz arkadaşlar. Yani Franklin size öyle varsa yolu takip edebilirsiniz. Böyle ilk gidiyorsunuz, oradan sağa dönüyorsunuz böyle benim döndüğüm gibi. Buradan böyle düz gidiyorsunuz.
Buradan sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Biraz ilerliyorsunuz. İşte ev burada arkadaşlar. Evin numarasına 3543, yani size unutursanız. Şimdi arkadaşlar anlamadım. Silahımız az varmış. Bu silahıma gitmem lazım. Şimdi bak şu ağaç bak biraz daha gideyim daha iyi görün. İçine kan çıkıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir de şunu patlatayım daha zor oluyor. Şimdi burada bir garip bug'lar falan vardı. Bir kod falan yazınca burada bir kapı falan oluşuyordu. Bir dakika. Onun çıkması gerekiyor. Evet neyse gidelim. Şimdi arkadaşlar bu kanlı ev okey. Bir dakika bir kan, bir dakika. Bunun çatısına çıkmam lazım. Bunun bir üstüne nereden çıkabilirim? Böyle çıkar herhalde. Evet çıkman gerekiyor. Bir dakika. Şuraya çıkıyor musun? Heh. Heh, sonunda tamam. Şimdi şurada bacadan geri girebiliyor muyuz? Ona bakacaktım. Ya niye girilmiyorsun? Sniper şok ya. Neyse. Şimdi bunu nasıl yardım edebiliriz? Niye olmuyor anlamadım. Neyse dur. Bir dakika. Bir dakika. Bir şey mi? Hangi saatte şey vardı? Bana herhangi bir şeyi olan bir şey lazım. Ya tamam bunun var. Okey. Şimdi pompalıyla arkadaşlar bir tane mağara var. Ölmedim. Tamam ölmedim.
Oh man.
Şimdi o mağarayı bulmam lazım. Şimdi mağara nerelerdeydi? Buralarda. Şurada bir yerde olması. Tamam orada bir yerde. Oraya bir gidelim bakalım. Yol fazla uzun bir şey değil. Kapa şu kapıyı. Hemen şöyle 5 dakika oradayız.
Arkadaşlar mesela şöyle bir şey göstereyim. Şöyle 5 dakika. Bu bir duyuru olsun GTA 5'te. Burada bu cheat kodu açmayı biliyorsanız buraya Comet yazarsanız böyle bir araba spawnlayabilirsiniz. Spor araba diye geçiyor. Ama ben kendi arabamı gideceğim. Yani öyle bir araba bulabilirsiniz. Çok güzel. Yani öyle iki tane araba alacağınızı böyle de Comet yazıp araba bulabilirsiniz. Ben onu açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Ya Ferrari. Dur dur dur. Arkadaşlar şimdi izleyin bak nasıl kaydedeceğim. Çekil ama. O arabamız çok güzel olacaktı. Şimdi benim çok iyi bir taktiğimle buradan uçacağız. Uçak yer yokmuş, uçamadı. Lan dur uçak. Yeter. Bir dakika. Araba. Araba bir dur ama. Bak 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 bak. Gördün mü bak bak. Arka bagaj açıldı. Araba ne yaptım ya? Ben artık çarpmamaya dikkat etmem lazım. Şimdi mağara aynen tahmini oralarda bir yerde. Ben oraya geçiş yokmuş. Şuradan 5 dakika giderdim. Tamam. Ne?
Sappho has spoken.
Ne oluyor lan? Bırakın lan kızı. Şşş.
Why are you doing this?
Haydır lan. Öl. Kudurma.
Oh, thank God.
Boş yapma.
That was so awful.
Ne?
Did you hear what they were saying to me? Would you give me a ride home?
Tamam sal beni tamam.
I don't want to walk back on my own.
Ya seni evine götüremem, bay bay.
Yeah, I don't blame you. Come on, let's get out of here.
Evine tüküreceğim ama yürü git.
Lame ass bitch.
Sal beni. Şu an bir şey yapıyorum. Aynen tam burada bir yerde. Bunun aşağısında mıydı? Şu an hatırlamıyorum. Nerede olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Tamam şurada bir yerde olması lazım ya. Fazla uzakta bir yerde değil. Nasıl ya? Burada değil miydi? Burada olması lazım. Nasıl ya? Aa, tam şurada mı? Şurada mı? Şey mi yazdım başka? Değil. Mağara nerede ya? Gizli bir mağara vardı, orayı bulmam lazım.
Man, you should have jumped.
Ya çekil ve sal beni. Kim ne bağırıyor?
Düz bir yerde. Burada değil miydi ya? Haritada ya. Haritada ama. He tamam, şurada şurada. Orada bir yerde. Yok orada değil, tam orada değil, orada değil. Nerede o zaman ya? Burada diye hatırlıyorum ben. Zaten burada bir yerdeydi de nerede hatırlamıyorum. Burada olması lazım ya. Ya. Benim bildiğim burada bir yerde olması lazım. Şöyle kenarlarda bir yerde. Ya galiba burada bir yerdeydi. Burada bir yerdeydi çünkü. Aa, arkadaşlar onu bulamadım, onu GTA 5'in part 2'sinde yapabiliriz. Yani arkadaşlar bu arada GTA 5'in part 2'sini öğrenmek istiyorsanız yani part 2 kaç dakika atsın gelir? Arkadaşlar 20 like atarsanız part 2, GTA 5'in part 2'si gelecek. Part 2'de daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Burada bir ev var. Neyse bizim işimiz başka. Uçuyorum. Bak araba patlayacak. Araba patlayacak. Bence ben bu arabayı bırakayım. Aşağıda mağara var. Aşağıda tünel mi? Tamam tünelmiş. Ya yazı dikkatimi dağıttı. Tamam ona da çıktık. Şu bir şöyle bir yere bırakalım da. Benim çalışan eve götürsün, ben de şu size dediğim kodla gezeyim arabayla. İşte benzin var neyse. Bu araba hayır arkadaşlar hedef koyun. Bu araba oraya pat. Arkadaşlar like atarsa bu araba şu an patlayacak arkadaşlar. Lan dur.
This don't make no fucking sense.
Ha suya değil, suya değil. Hayır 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 hayır. Hayır. Son anda.
<coughs> Ay. Ağzıma bir şey takıldı. <coughs> Allah. Abi vinç var, dur. Bu araba taşıyacağım. Abi vincini alıyorum 5 dakika. What? Ben şu arabayı sonra arkamda araba taşıyorum. Bu arabayla oraya gideceğiz arkadaşlar. Ay. Abi ne kadar yavaş. Bu ne? Çekil önümden. Çekilsene ya. Nereye götürüyor ki bizi? Bu ne böyle? Ne kadar uzak. Araba ne oluyor? Araba çıktı. Aa, neyse. Çekilin, ben bir vinciyim. Araba varmış. Ya boş yapma.
Man, fuck this shit.
Neyse arkadaşlar, bu bir bir sonraki bölümde belki yaparız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoda izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.